Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayı oynuyoruz. Süper Ayı Adventure doğrusu. Süper bir Adventure yani. Türkçesi Süper Ayı Adventure. Adventure'ın Türkçesi bilinmediği için yap bilinmiyor yani. Şöyle. Numarası alayım. Yine çıkarız yine. Arkadaşlar bu arada Backrooms'a gitmek istiyorum. Oyunun dışına çıkmak istiyorum. O yüzden yap çekiyorum bu videoyu. Hem size gösterebilmek için. Yoksa siz de gitmek istiyorsanız gitmek isteyen takipçimiz öğrenebilsin diye. Arkadaşlar şimdi şöyle bize en iyisi Kar Vadisi derken kar biyomuna gidelim. Şuradan şöyle koş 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 ve işte geldik burası. Burada aha ben burayı açmamıştım. Ben bunu açmamıştım. Tamam aç al. Geldiğim geldiğimde iyi olmuş yani ben. Şuraya geçiyordu. Adam bak. Nerede bu? Şunu açtı. Sonra böyle yapıyordu. De deneyeceğim. Hop. Ah, gidiyordum. Gidiyordum. Gidiyordum dışına. Eski sürümseniz yapabilirsiniz. Eğer eski sürümdeyseniz yapamıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle gider. Denesem. Hop. Yok maalesef.
Telefon açma. O halde
Hı, tamam. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Ah. Maalesef o oyun oyun da yani duvar eklemişler ya çıkamamız için. Yani arkadaşlar nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum şu an. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurayı açmaya gidiyoruz. Burada son bir tane kalmıştı arkadaşlar. Altı tane, iki tane kalmış. İki tane ayı kurtarmaya gidiyoruz. Ama işte neredeler bilmiyorum.
Direkt şöyle yapıp yani siz de kare ya da yuvarlaksa benim bastığım ortaya basın yani. Sonra kurtulmuş oluyorsunuz reklamda. Ya da internette kapat. Ay yanlışlıkla o yanlış oyuna girdim. Neyse arkadaşlar bir saniye. Demek o ve oynamamı istemiyor iş. Ya. Şimdi bu oyundan çıkacağım arkadaşlar. Üstüme girelim ben arkadaşım. Sonra. Ay. Sürümdeyken yapsaydım sonra ne güzel olurdu ya. Hmm, ben de eskiden bir şeyleri de kırabiliyordum. Arkadaşlar oyunun adı böyle. Şurası böyle olması lazım. Böyle siz virüs yüklemişsiniz demektir. Ya, sizde yok mu? Birkaç saat bekliyor sonra belki çıkabilir. Açıldı. I want ninja. I want ninja. Neyse oyuna başladık şu an. Ne oldu lan? Emir Beşir. Yine hesap açacağım mecburi. Dın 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 dın. Ben bunu güncellememiş miydim lan? Güncellenmemiş demek ki. Yok, güncellememi bekleyeceğim arkadaşlar. Oha lan oha. Bütün oyunlarımı silmemi istiyor. Yarısından fazlasını silmeyeceğim. Top top dura koysun. Şu gitmesin. Şu gitmesin. Şu gitsin. Şu gitsin. Şu gitmesin. Şunlar gitmesin. Ben arkadaşlar P U B G oynayanlar için çok üzgünüm. Ama P U B G zaten sildiydim. O zaman şu, bu sohbet avatar tamam. Hmm. Brawl Stars yarısını dolduruyor. Bu da yes. ChatGPT.
Çok özür dilerim. Nexus sonra çok büyük. Güncellemeyeceğim galiba. Sevdiğim, istediğim oynuyorum. Mecburiye. Güncelleniyor. Hı? Ay.
Emir dedim. Hep soru. Demesi koydum bu. Onca tuz ruhu da koydu. Niye açmaya yakışır? Bir kere yukarıdan da kanında var çok verdi.
Yükle. İki kereden yapacağım arkadaş.
Ben aslan.
Öyle daha güzel oluyor. Bir de sizinle bari YouTube videosu videoları izliyorum. Birazcık.
Şey pompa gidiyor.
Hadi bakalım sürprizini göster.
Pompa alınsa şey pompa gidiyor.
Hazır mısın? iPhone on yedi aldım.
Sen aptal mısın? on yedi tane telefonu birbirine vidalamışsın. O telefon çalışsın, herkes videoyu beğenecek.
Hey Siri, nasılsın? Nasıl olabilirim? Delik deşik oldum.
Hadi bakalım sürprizini.
Lekleşik oldum.
Son bir gün. Yatacağız kalkacağız hop. Yatacağız kalkacağız hop. Yatacağız kalkacağız hop. Hop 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 hop. Yatacağız kalkacağız hop. Yatacağız kalkacağız hop.
Kalkacağız kalkacağız. Yo hay hay hay.
Bir adam arkadaşlarına göstermek için
Hay hay.
ama hayatının hatasını yaptığını bilmiyor.
Fark etmediği şey ise üstüne geldiğini. Sakın buraya tıklama.
To me, that's all I need to say. To not need to say. Need to this, I need to say. Need to say. <laughs> I should do. Yani you you hey you you This is the Arkadaşlar buradan buradan video gelmesi şüphelenmeyin çünkü bu kanalım çok olmayacağım. Diğer Emir Rüzgar Emir kanalında olacağım. But Brawl Stars oynayanlar beni ekleyebilir. Şu an Brawl Stars'ı biliyorum. O zaman kanalın yüklerine koysunlar. Ah, güncelleme gelmiş ya.